İrem Derici'nin doğum gününü kutlamış Mustafa Ceceli, yakın arkadaş olduğu için ona sürpriz bir doğum günü tertip etmiş. Önce bir görüntülerini izleyelim. Ne güzel ya, böyle insan arkadaşlarının sürprizler yapması falan hoş oluyor yani.
Evet, arkadaş arkadaşa böyle sürprizler yapmalı.
Yapsın.
Çok güzel. Aralarında da güzel bir dostluk oluştu zaten. Kıymetli düetinden sonra. Bence güzel olmuş.
Bir izleyelim bakalım neler olmuş orada.
Ekip şaşırmadı.
Arkadaş olacak insan der ki pespaye pespaye gezme, iki makyaj yap der. Ya inanmıyorum ya. <laughs> Peki tamam. Ya bismillah üflüyorum, dilek tutuyorum. Allah'ım 30'u iğrençti, 31'i güzel gelsin yalvarıyorum. Ya Allah. Oh.
Şu mesajı gördünüz mü?
Kıymetlim, iyi ki doğdun. Kıymetlim! Ay Allah'ım ya. Allah bana bir abi verdi be yıllar sonra. Of. Ah bakımsız Tarzan diye ben ya. Ne biçim arkadaşsın ya.
Değil değil, gayet güzelsiniz.
İnsan uyarır.
Ama işte uyarmaya gerek yok.
Ya unuttum sana söylemeyi.
Makyajsız da İrem Derici'nin güzel olduğunu bütün herkes görecek. Daha ne yapayım?
Senin gönlün güzel abla. Neyse Allah Google'da iğrenç fotoğraflarım var da bu pek bir etki etmeyecek yani. Tüm güzel dileklerimiz hepimizin kabul olsun inşallah.
Amin. Amin.
Hepimizin bu sene sağlıkla, sıhhatle, sevdiklerimizin huzuru, sağlığıyla, ama gerisi hiç umurumda değil
Sağlıkla, sıhhatle.
Aşk geliyor musun?
yani. Hayır ya ne? Bak yemin ediyorum öyle bir şey olsun, buradaki herkesi alıp Barcelona'ya tatile götürmezsen. Bak yaz bunu, tarih bunu yazsın. Tarih kaç kişi Ceviz, kaç kişi Abi konser bağlayın, ekip kalabalık diye. Evlenme değil de olur da 2018 bitene kadar bir aşk gibi bir durum olursa, aşık olursam ve bunun başlığı atıldığı gün bütün burada bulunan herkesin boş tarihlerini alıyorum ve bütün ekip Barcelona'ya tatile götürüyorum.
Alkış kıyamet. Artık gidiyorsa
Ay bir Antalya diyeydim bari, ağzımdan bir de Barcelona çıktı.
bize size ait.
Nasıl bir aşka açlıksa böyle bir şey çıktı ağzımdan ya. Hakikaten kardeşim, abim yani, anlatabileceğim bir şey değil abi. Bir de hani kafalar feci uyuyor. En kötü günümde yanımda yani, yoğun bakımdan özel odaya geçtiğim gün ilk ziyaretçiydi Mustafa. Kimse göremiyordu beni o dönem çünkü. Tuttu elimi, yemin ediyorum, okudu okudu okudu. Döndüm baktım böyle zaten böyle ilaçlardan bir salaktım. Sen dedim iyi ki varsın dedim ve yani günlerdir uyumadığım kadar huzurlu bir uyku çektim, ilaçsız falan yani. Onun yeri apayrı yani.
Mustafa Bey paylaşamıyor, yandık.
Ya bana ne be, bir arkadaş yeter sana. Ben zaten çift karakterliyim, iki kişi.
Yeter yeter.
<laughs> Ay ya.
Bir kere de ağlayayım, hep gülüyorum. Sonra zannediyorsunuz ki ben şey... Ay kız Yılmazlar gibi çıktı içimden. <laughs> Yaşasın, ağlayabiliyorum. Ben de ağlıyorum. Şu önce bir kalbime şöyle bir kesik atayım.
Bu Barcelona gitti.
Barcelona gitmedi oğlum, açıyorum, yol açıyorum işte. Tamam. Silikonlar da gitti. <laughs>
Eyvahlar olsun İrem Derici'nin gülüşü. <laughs> Yani hiç gülmüyor.
Evet, İrem Derici çok mutlu, çok duygulanmış bu sürpriz doğum günü karşısında.
Hı.
Mustafa Ceceli çok güzel bir şey yapmış. Bir şey dikkatimi çekti, kilo almış İrem Derici.
Evet evet.
En son geçen sene 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Mardin'de sahne aldı. Ben de organizasyonun sunuculuğunu yapmıştım. Orada çok zayıftı, gerçekten çok zayıftı.
Hı hı. Şimdi daha mı iyi olmuş yani?
Zaten ondan sonra evet gerçekten çok zayıftı.
Aman öyle kilo almış.
Adeta iskelet gibiydi diyebilirim ve güzelleşmiş, çok daha güzel olmuş şu anda.
Aynen. Öyle deme de sonra yine rejimlere girmesin <laughs> kilo almış falan.
Hayır, çok daha güzel olmuş. Ben çok beğendim ve şu anda makyaj yok yüzünde.
Hı hı.
Belli ki gerçekten sürpriz.
Sürpriz olmuş.
Haberi yok, hazırlıksız, giyinmemiş, özenmemiş. Ama zaten İrem Derici buna çok da takılmamıştır diye düşünüyorum.
Takılmamış zaten.
Doğal bir kadın, deli dolu, sahnede de öyle.
Ama
Kafasına estiği gibi konuşan,
kesinlikle öyle. Ben de ağzına gelen ama ben yine de onu böyle bir Fransız hani böyle eskiden Türk filmlerinde olurdu ya, kitaplar koyarlar başına, yürütürler falan, oturup kalkmayı, yemek yemeyi öğretirler.
doğal,
Kınalı yapılacak.
<laughs> Aynen öyle bir eğitimden geçmesini istiyorum. Çok höt höt, çok erkeksi bir tavrı var. Bir de şu saçları bir yıkasaymış iyiymiş ya.
çok rahat, evet.
Kız çok kötü yakalanmış yani.
Ben biraz konuşma tarzını, tavırlarını Demet Akalın'a benzetiyorum. Katılıyor musunuz bilmiyorum.
Ya şimdi
Ha, o da düşündüğünü söyle.
Hatta taklit ettiğini söyleyenler bile var.
bir de bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Tamam, ne kadar sürpriz olursa olsun karşısında basın var. Ona abi, ona abla, ona kardeş. Bu nedir ya? Karşıdakiler senin ahbabın mı?
Ama İrem Derici her zaman böyle
Ama
Ama hiç hoş değil.
konuşma tarzı.
çok çok haklısın. O konuda katılıyorum ben sana.
Çok itici, çok itici. Bir sen evet orada arkadaşlarınla birliktesin ama bunu insanlar seyrediyor.
Ama çok mutlu olmuş, ağlıyor, çok duygulanmış.
Senin hayranların demeyecek mi? Ne kadar argo bir kadın bu. Hayırdır, kim senin abin, kim senin ablan?
Yok abla ya, yok abi ya.
Ama Murat Övüç çok şaşkın şu anda.
Şaşkın da yani hani bir çeki düzen vermemiş kendisine.
Çok duygulanmış.
Ben tip olarak söylemiyorum. Zaten desem ilk önce hemen kafasını yıkamaya başlayacağım İrem Derici'nin.
Ay Nejat İşler gibi aylardır kalmıyor.
Taçlar <laughs> yağlanmış diye.
<laughs>
Çok hakikaten sürpriz olmuş ama o dediğim beni de çok rahatsız etti. Yani ama İrem'in hep konuşması böyle.
Siz orada olabilir.
Biraz şaşkındı ama bu görüntülerde.
Bilmiyorum sanki orada pasta kesilecek. Yapmayın Allah aşkına.
Yok, şoför Nebahat gibi bir tavrı var ya, beni de o çok şey yapıyor. Hani böyle işte ya abi ya oldu ya geldi ya yani hepinizi Barcelona'ya götürüyorum ya falan.
Ama hep öyle İrem Derici. Her zaman.
Evde zeytin yok, nasıl olacak?
Beni seçeydin iyiydi yönetmenim.
Normalde de öyle, sahnede de öyle.
Nereye Barcelona mı götürüyor?
Evet,
Sonra vazgeçti.
Kız evde zeytin
Barcelona'ya götürüyor.
Antalya'ya döndü.
yok, kendine gel. Evde zeytin.
Ha, aynen, şimdi bak götürüyorsun İremcim ama bak Hadise'nin haberleri hiç iyi gelmedi kulağımıza.
Barcelona'dan vazgeçti.
Mesela Hadise'nin ciddi bir borcu varmış ve kimseye ödemiyormuş. Yani yarın öbür gün Barcelona'ya götüreceksin ama ondan sonra sıkıntı yaşama.